Arkadaşlar merhaba, ben beden eğitimi öğretmeni Emin Er Yılmaz. Bugün sizlere Trabzon Üniversitesi 2020 besyo sınav parkurunu tanıtacağız ve uygulamalı olarak da göstereceğiz. Başlama noktamız Mavi Huniler. Birinci istasyonumuz uzun bir koşuyla lastiklere geliyoruz. Lastikler arasında slalom yapıyoruz. Ve buradan geriye gelip ikinci istasyonumuz olan iki adet basketbol topunu alıp slalomlar arasında çapraz bir şekilde slalom yapıyoruz. Tekrar yerlerine koyuyoruz ve üçüncü istasyonumuz olan öne takla, kasa üzerinde taklamızı atıyoruz. Sonraki istasyonumuz dikey sıçrama. 4 adet öne, sağa, sola, öne ve son istasyonumuz olan topları yer değiştirme. İki topumuz var. Bunları yer değiştiriyoruz ve koşarak mavi hunilerden geçip sınavımızı bitiriyoruz. Şimdi bu parkuru bir de uygulamalı olarak görelim.